Sevgili öğrencilerimiz, şimdi size D N A ve genetik kodla ilgili soruların çözümlerini anlatacağım. Bu ünite çok geniş bir ünite olduğu için birkaç hafta bu konuyla ilgili sorular çözebiliriz. Şimdi birinci soruda bize dört kardeşin sahip olduğu bazı özellikleri vermiş. Biliyorsunuz bazı özellikler kalıtsaldır. Sadece anne ve babadan yavruya geçer. Yani çevresel faktörler etki etmez. Bunlardan birisi göz rengi, birisi saç şekli ve biçimi. Fakat boy ve ağırlık çevresel faktörlerden etkilendiği için biz boy ve ağırlığa bakarak canlıların kalıtsal özelliklerinin çok da benzer olduğunu söyleyemeyiz. Ali, Hasan, Ayşe ve Ahmet'e baktığımız zaman Ali'nin ve Ahmet'in sahip olduğu saç biçimi ve göz renginin gördüğünüz gibi kıvırcık, mavi, kıvırcık, mavi aynı olduğunu görüyoruz. O zaman Ali ve Ahmet'in kalıtsal olarak özelliklerinin daha çok benzer olduğunu ifade edebiliriz. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci soruya geldiğimiz zaman organik baz sayısı ve organik baz çeşidini gösteren bir tane tablomuz var. Bu tabloda bize çocuklar deoksiriboz şeker sayısını soruyor. Deoksiriboz şekerin özelliği neydi? Nükleotidin yapısında mutlaka fosfat gibi olması gereken bir maddedir. Ve dikkat etmemiz gereken şey soruda okuduğumuz üzere tek zincirde diyor. Tek zincirde diyorsa bir de bunun çocuklar karşısına gelen demek ki ikinci zinciri var. Baktığımız zaman adeninden on tane, timinden yirmi tane, sitozinden otuz tane, guaninden kırk tane olduğunu görüyoruz. Ve bu sadece bir zincir için geçerli. Topladığımız zaman yüz yapıyor. Demek ki bir zincirde yüz tane nükleotit ya da şeker ya da fosfat varsa diğer zincirde de yüz tane vardır. Bize D N A molekülünde dediği için iki zinciri içerir. yüz, yüz daha iki yüz yapar. Ee, seçeneğimiz D şıkkıdır. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman bu genellikle yine karşımıza çıkan bir soru tipi. Kesinlikle denilen sorularda biraz daha dikkatli olmamız lazım. Bir nükleotidin yapısında ne vardı çocuklar? Bir tane organik baz vardı. Muhakkak olmak zorunda. Şeker olmak zorunda ve fosfat olmak zorunda. Fosfat ve şeker biliyorsunuz çeşitli bir çeşitlilik arz etmez. Tek tiptir. Fakat organik baza geldiğimizde adenin, timin ve guanin organik bazları ve sitozin olmak üzere dört çeşit olduğu için illaki bir organik bazda adenin bulunmak zorunda değil. Timin bulunmak zorunda değil. Fakat şeker ve fosfat muhakkak bulunmak zorunda. Kesinlikle dediği için çocuklar cevap C seçeneğidir. Dördüncü soruya geldiğimiz zaman burada bize bir çaprazlama vermiş. Aslında üç farklı çaprazlama sonucu oluşan e, çekinik saf döl ihtimalini soruyor. Çekinik saf döl ne demekti çocuklar? Küçük a küçük a demekti. Şimdi her bir maddeye bakarak küçük a küçük a'nı yani çekinik özelliğe sahip Dölün ortaya çıkma ihtimaline bakalım. Birincide melez ile çekiniği çaprazladığımız zaman, ben çaprazlamıştım buraya daha önce, yüzde elli ihtimalle çekinik olduğunu görüyoruz. Yani dört taneden iki tane. İkinciye baktığımızda melez ile saf baskını çaprazladığımızda çocuklar çekinik bir özellik asla ortaya çıkmaz. Çünkü çekinik özelliğin ortaya çıkması için her iki genotipte de muhakkak olması lazım. Üçüncü e, maddeye geldiğimiz zaman da iki tane melezi çaprazlamış. İki melezi çaprazladığımızda arkadaşlar e, iki tane melez, bir tane saf döl baskın, bir tane saf döl çekinik oluşur. Saf döl çekinik olma ihtimali dört taneden bir tane olduğu için yüzde yirmi beştir. Birinci de yüzde elli, ikinci de yüzde sıfır, üçüncü de yüzde yirmi beş. O zaman biz bunu fazladan aza doğru sıraladığımızda cevap seçeneğimizin A şıkkı olduğunu görüyoruz. Çocuklar beşinci soruya geldiğimiz zaman doğru yanlış ve burada dikkat etmemiz gereken şey her doğruda yirmi beş puan alacağız. Yanlışlarda ise beş puan kaybedeceğiz. Bir, birinci sorumuzda arkadaşlar D N A molekülü bütün hücrelerin çekirdeğinde bulunur ve doğru demiş. Ama biz biliyoruz ki bakterilerin çekirdeği yok. Çekirdekleri olmadığı için biz buna eksi beş demek zorundayız. İkinciye geldiğimiz zaman da D N A eşlenmesi hücre bölünmesinden hemen önce görülür. Doğru. Neden önce görülür? Çünkü bir D N A'dan iki D N A oluşsun. Böylelikle ana hücreye ait özelliklerin yavruya aktarılması lazım. Burada doğru bilgi verdiği için artı yirmi beş puan alıyor. Üçüncüde D N A hücrenin yönetici molekülüdür. Doğru. Biz zaten D N A'nın tanımını yaparken ilk kullandığımız ifade onun yönetici molekül olmasıdır. Fakat burada yanlış dediği için eksi beş puan. Genler D N A'nın yapı birimidir. Hayır çocuklar, genler D N A'nın görev birimidir. Fakat burada yanlış diyerek aslında artı yirmi beş puan kazanmış oldu. yirmi beş, yirmi beş daha elli, eksi beş, eksi beş daha eksi on yapar. Toplamda arkadaşlar kırk puan alır. Altıncı soruya geldiğimizde yine bir D N A molekülündeki, e, fosfat sayısını biliyormuşuz. Biz arkadaşlar nükleotidin yapısında bir tane fosfat, bir tane şeker, bir tane organik baz olduğunu söylemiştik. O zaman biz fosfat sayısını bile, bilirsek şeker sayısını ve toplam nükleotit sayısını biliriz. Fakat organik bazlarımız dört çeşit olduğu için hangisine ait olduğunu kesinlikle bilemeyiz. O zaman fosfat sayısını biliyorsak çocuklar şeker sayısını ve nükleotit sayısını biliriz. Fakat adenin sayısını bilemeyiz. O yüzden cevap seçeneğimiz B şıkkıdır. Yedinci soruya geldiğimizde bu da karşımıza çok çıkan bir soru. Gördüğünüz gibi şu şekil bize kromozomu ifade ediyor. Kromozomun içerisinde iki tane ne vardı çocuklar? D N A. D N A'nın her bir bölgesinden ve her bir karakterden sorumlu olan yapılara biz ne demiştik? Gen, yani görev birimi ve D N A'yı meydana getiren nükleotitler de yapı birimiydi. O zaman gen, nükleotit çocuklar kromozomun yapısında, D N A'nın yapısında bulunur. Fakat kromozomun yapısında D N A bulunur.
D N A'nın yapısında kromozom bulunmaz. Zaten bize de diyor ki hangisi D N A'nın yapısında bulunmaz? Kromozom D N A'dan daha büyük bir yapı olduğu için cevap B seçeneğidir. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı şıklarda yok. İnceledikten sonra fark etmiştim. Ee, aşağıdaki tabloya göre bize X ve Y canlıları ve bunların kromozom sayılarını vermiş. Baktığımız zaman her ikisinin kromozom sayısı da aynı. O zaman kromozom sayısı aynıysa biz bu canlıların aynı türde olduğunu söyleyebiliriz, farklı türde. Neden? Aynen insan ve moli balığında olduğu gibi kromozom sayıları aynı olmasına rağmen farklı tür canlılar olabilir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Buna göre dediği için sadece tablodaki bilgiye bakıyoruz. bir. X ve Y canlıları aynı türden olabilir. Doğru. X ve Y canlıları farklı türden de olabilir. Bunu kromozom sayısına bakarak anlarız. Fakat üç numaralı bilgide canlılar birbirine göre kromozom sayısına bakarak gelişmiş olabilir. Asla bu tabloya bakarak canlıların gelişmişliğiyle alakalı bilgi sahibi olamayız. Cevap bir ve ikidir. Dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman bu da çok temel bir soru. Arkadaşlar D N A biliyorsunuz hücrenin yönetici molekülü, kalıtsal bilgileri taşır, hücrenin bölünmesinden sorumlu ve yönetimden sorumlu olan bir yapıdır. O zaman hangisi D N A'nın görevlerinden biri değildir? Baktığımız zaman B seçeneğinde hücredeki yaşamsal faaliyetleri gerçekleştirir demiş. Fakat yaşamsal faaliyetleri yönetir deseydi daha doğru olacaktı. Çünkü bu faaliyetleri gerçekleştiren organellerdir. Bunlar neydi? Solunum, dolaşım, boşaltımdı. Bu yaşamsal faaliyetleri D N A'nın kontrolünde gerçekleşir. Fakat D N A gerçekleştirmez. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. onuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar yukarıda üç farklı türe ait canlılar vermiş. Karınca, köpek ve ağaç. Biz bu canlıları incelediğimizde sadece bu canlılar değil, aynı türe ait canlılar içinde bile farklılıklar oluştuğunu biliyoruz. Bunun sebebinin D N A'daki nükleotitlerin diziliminin ve sayısının olduğunu söylemiştik. Baktığımız zaman bu canlıların farklı olmasının sebebi nedir? Tabii ki nükleotit sayıları ve dizilişleri farklılık arz eder. Fakat nükleotit çeşitleri bütün canlılarda aynıdır. Adenin, timin, guanin ve sitozin yani dört çeşittir. O zaman bu canlıların birbirinden farklı olmasının nedeni sayı ve diziliştir. Asla, asla çocuklar çeşit değildir. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konu geniş bir ünite olduğu için yine bu konuyla ilgili sorular vereceğim size. Temel sorular veriyorum. Başarılar diliyorum ve sizi çok seviyorum.